Sağ ol.
Rica ederim. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Afiyet olsun. Bir şey demedin ki zaten.
Olur mu canım, daha ne yiyeceğim? Ee, aslında ben seni aramayı düşündüm ama telefonun yoktu, o yüzden yüz yüze söylerim dedim.
Ne söyleyecektin?
Geçen gece rahat konuşamadım. Sinema için çok teşekkür ederim. Sen gidince film yarım kaldı ya. Tekrar gidelim mi? Çok güzel.
Ya adam sigortaları attırmış, biz elektrik gelsin diye bekliyoruz. Mahalle iyice yaktı kafamızı.
Aa. Kazın. Nereye be? İşte kardeşin sana bir kıyak yaptı. Kafayı yiyeceksin şimdi bak. Bak, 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 dur, dur. Bak. Bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Gördün mü? Aa. Delete ne ya? Niye delete? Ben bunu çekeyim diyene kadar uğraştım.
Karlos, bu şiir mevzusu kapandı, tamam mı? Bitti. Nokta.
Ciddi. Aa, adam ciddi ya. Hayda, ne oluyor bu çocuğa ya? Vallahi delireceğim ya. Vallahi billahi delireceğim ya. Bahadır nerede bu çocuk ya?
Abi bilmiyorum, yarın operasyon günü. Kandemir abi çok kızacak ya.
E kızacak tabii, haklı adam. Haklı. Boşuna demiyor bize amatörler mamatörler diye.
Karlos abi, Ferdi abi burada.
Nerede lan?
Balkonda abi.
Ferdi. Öf. Neredesin be oğlum sen? Neredesin ya?
Abicim çok merak ettik seni. Harbiden Kandemir abi de köpürdü ya.
Aa, Nevizadeler. Oğlum iki dakika ya. İki dakika yalnız kalalım dedik.
Ne zamandan beri derdi olan yalnız kalıyor? Eski köye yeni adet mi getirdin birader?
Ha bir de sen nereye kayboldun iki dakikada ya?
Ya ama ben ona şimdi çok güzel kızdım. Sen niye ya? Yolda da anlattım ben sana. Dijital mi vereyim eline ya?
Karlos lan. Hatırlıyor musun lan? Oğlum şurada lan, şurada. Şu kadar küçükken ya, şu kadarken. Seninle bir tane söz vermiştik birbirimize. Sen hatırlıyor musun onu?
Ya nereden hatırlayayım ya? Ben zaten verdiğim sözleri tutmuyorum ki.
Hayal kurmak yok birader dedik.
Bak tutmamışım yine. Çünkü ben hayal kuruyorum. Bir tek sonunu güzel bitirmiyorum o kadar.
Ne diyor kuruyorsun o zaman?
Çünkü kurması güzel be oğlum.
Güzel. O da güzel.
Ben gittim. Tamam mı? Fotoğrafını çekmiyor duvarın. Kafamı bir çevirdim, herifin teki gelmiş, duvarı boyuyor. Tuttum yakasından, dedim ne yakasından? Niye boyuyorsun dedim duvarı. Çıkarttı çıt, kimliğini gösterdi, polis. Dedim iyi sivilmişsiniz, tanıyamadım. Bak mevzuyu anladın mı? Şiiri çalmak için polis gönderiyor oraya bak bir de bak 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 bak. Şiiri çalıyor herif ya, şiiri şiiri.
Hadi o çaldı ya. Hadi o şerefsiz çaldı, anladın? O çaldı. Şş. Derya ne yapıyor? Bana bir söyle ya, Derya ne yapıyor Derya? Ha? Ulan ben, lan ben kimin için dövüşüyorum orada lan? Senin için dövüşüyorum ya. O ne yapıyor? Ha? Ne yapıyor biliyor musun? Sinemaya gidiyor, sinemaya.
Ben anlamadım yani ne olacak sinemaya gidiyorsa gidiyor. Herkes sinemaya gidiyor. Gitmesin mi sinemaya mı gitmesin? Yani zaten sonuçta temelli gitmeyecek mi abi bu kız ya?
Abicim sen ne kadar makineleşmiş bir çocuksun. Yaramıyorsa içme ya. Adamın yüreği yanıyor. Adamın yüreği yanıyor, yangına körükle gidiyorsun sen ya.
Yok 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 yok. Kardeşim var ya, kardeşim doğruyu söylüyor. Bizim ne kadar var ya bunun babasını kurtarmamıza?
Bak yarın yapacağımız işten kaldıracağımız paraya bakar. O yüzden gel gidelim buradan. Kando abiyi de daha fazla sinirlendirmeyelim. İşimize gücümüze bakalım. Olur mu?
Gidelim. Tamam gidelim. Kurtulalım kardeşim, bak benim var ya bak dengem bozuldu anladın? Benim dengem bozuldu. Gidelim kurtulalım.
Sen harap etmeyeceksin kendini, öyle bir şey yok gel.
Yürüyün hadi ya.
Sen çünkü harap ediyorsun. Sen hep harap ediyorsun kendini. Öyle olmaz.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim. Yalan.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?